Fenrir Torn atıyorlardı kanka. Özellik e, özelliği destroy yapıyorlardı ama üzerinde hala Fenrir'le Torn kalıyordu.
Özelliği destroy yapıyorlar falan yani.
Ya neyse işte ya.
Ya moruk ben Türkçe unutuyorum ya.
O ne ananı sikeyim.
Gubet unutuyor ya.
Salak.
Of. Kanal ban.
Kanal attım ben.
Bir şey söyleyeceğim. Karakterlere nerf buff filan geldi mi? Onları da bilmiyoruz ama.
Ha dur onları da bilmiyoruz.
Kanka, gerek yok kanka, Legion oyna ya.
<laughs>
Yine batıyor gene.
<laughs> İyi.
Düz mantık.
Oğlum
Yani hani.
Ne?
bak Batu hiçbir şey bilmiyorsan doktor çekeceksin.
Legion Can basacaksın.
Alacaksın iki buçuk x dürbün.
Oğlum hiç kimsenin stadı gözükmüyor. Şu an beni gelen nokta o.
Herkes Aa dokuz ping var.
Tamam beş tane. Ben sana söyleyeyim beş tane şampiyon.
Bayağıdır dokuz ping görmüyordum ha. Ha yirmi altıya çıktı.
dokuz mu?
Ben sana söyleyeyim beş şey. beş tane şampiyon bir kırk K D ortalama karşımızdakiler. Bizde de iki tane bronz vardır.
Eee, bence B B ban.
Has bronz.
Niye B B attık biz?
Rahat sen at. Berkay sorgulayacak mı abim?
I G L öyle istedi.
Ha? Ha sorguluyor musun?
Aynen.
Köpek.
Ben kahveye atıyorum.
Kavera ban. Vigil ban.
Batu atıyorum sonra.
Vigil. Bossçı'yı. Ama Bossçı'yı nerf yedi. Kavera Kavera.
Bir karar ver be adam.
Bossy Nerf miydi? Bak mesela bunu bilmiyoruz.
Ya oğlum. sekiz şeyli satranç oynuyoruz. Neydi? sekiz boyutlu.
Maya dedem misin be?
Ya dedenin şimdi.
<laughs>
Benim çoraplarım nerede ya?
İyi A P L'e A P L'e girmiş takım en azından.
Çoraplarım
Kim kime girmiş? Aslında biz Cage oynayacaktık ama bunu niye oynuyoruz ki biz bunu?
Keş geldi mi şeye?
Daha gelmedi şeye, workshop'ı var.
Geldi herhalde. Savuza gelmez de.
Ee, Oza gelmediyse bana ne abi ama.
Şimdi beyler olay şu, ben giriyorum vuruyorum, siz alkışlıyorsunuz.
Tabii. Tabii canım.
Tamam mı?
Tabii efendim. Hı hı.
Tamam mı?
Tabii.
Anlaştık mı?
Kayıt banlayaydık ya biz niye şey banladık?
Amına koyayım Teçir açık ya. Cahil. Batu Teçir almamak için
To locate a
Nasıl büyük bir zorba ya.
şu an Capitão'yu seçti.
Nasıl iğrenç bir zorba. Hayır Batu şimdi yan şeye gidecek.
Kim o ya?
Arka cama gidecek. Siz diyecek duvarı açın. Ben diyecek arkadan şey yapacağım. Supportlayacağım diyecek.
drone has located a bomb.
Azami var.
Mute var. Adam Maverick aldı. Diffuser niye bende ya? Alın şunu.
Ten seconds to go.
Batu benim drone'a bak bakalım.
Five seconds to go.
Olmadı.
Hmm. Bir kurulamadım ya.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Batu bakıyor mu?
Ha bakmıyorum bekle. Heh bakıyorum.
Oğlum benim elim fena soğuk. Rush atıyordu ama.
Yok, yok, şu an şey var. Kayıt gitti merdivenden. Şu an kimse yok. Yok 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 yok.
Mavide spawn var. Galiba.
Yok yok.
Cam kırılmış.
Halen yok. Halen yok. Halen yok. Halen yok.
Nerede?
Bir, bir, biri, biri reinforce attı, ses duydum ama nerede bilmiyorum.
Ya kanka ya.
Hadi girmedim mi hala ya?
Oyna oyna. Senin ben baktığın şeye sokayım. Barda adam var amına koyayım.
Gözükmüyor arkadaş, ben ne yapayım bunu?
Ee, bu ne böyle?
Kayıt garajda.
Abi bir tane buraya atabilecek mi? Ash charge'ı. Çocuk softladı burayı.
Ne?
Bir tane buraya Ash charge atabilecek mi? Softladı çocukları.
Geliyorum. Ya ya. O injure mu lan bu?
Onun ekipten gideriz.
Değil. Kayıt burada.
Tam pinginde mi?
Tam pingimde. Tam pingimde düştü. Güzel. Vigil bardaydı. Şu an yok. Var. Vigil barda. Sinyal alıyorum.
Var mı catwalk?
Cat boş. Cat gir. Gözükmüyor. Vigil barda.
Tamam ona bakıyorum işte.
Bak pingim. Hadi.
Evet.
Düşür onu.
Evet.
Kaçtı. Şeye kaçtı. Ba Langırt'a kaçtı. Neyse artık. Tuvalette. Tuvalette tuvalette bak pingimde.
Kaçtım oradan ya.
Oğlum vursana onu.
Gözükmüyor. Amına koyayım, on beş canım kaldı ya. Bu nasıl nerf yemek amına koyayım ya.
Kanka eskiden yatıyordun direkt, biliyorsun değil mi? Vigil geliyor buraya. Bak oynuyor pingim.
Gelsin gelsin.
Koruyun madem beni.
Vigil on ping.
Scare me.
Kanka at kapitalları.
Yani.
Bomb defusion initiated.
Ya neyse kurdum. Kurdum, en azından kurdum. That's something.
One Op four remaining.
Helal.
Tamam, Vigil öldü. Son mute.
Aa, kırmızı.
Helal.
Nice. Nice, nice,
Op four eliminated.
Oha, ondan da asist aldık herhalde.
nice.
Yok almamışım.
Friendly mission successful.
Is
Tamam.
bir görev
Telefon.
Ebesinin amına.
bilinciyle adeta ileriye atıldım.
Ya oğlum recoil'ler değişmiş amına koyayım. Susturucuyu çıkar, flash hider al şuna.
Recoil'ler bayağı değişmiş.
Ben adam vuramadım oğlum.
Gerçi o Termite'ın değişmemiş. Dur bakayım bir, bir saniye bir.
Eşten bahsediyorum, eşten.
Nerf'lere, buff'lara bir bakmak lazım.
Hayırdır Berkay, tryhard mı oynar oldu? Real'de köpek. Oğlum Berkay, yorgunluktan üşümeyi bilir misin?
Hı. Oo, oo çok kötü.
Yorgunluktan. Bak kapşonluyla oturuyorum şu an. E, normalde sıcacık ama ay daha bitmiş durumdayım.
Ne olmuş? Bug fix, level design, operatör, fix, fix,
Use your drone to locate a bomb.
Ay ya.
fix. Sadece fix getirmişler bu arada.
Hiçbir değişiklik yok mu?
Fix açılımı ne?
Hani Vigil, hani Vigil şey yemişti?
Ben Boşçu Nerf, Boşçu Nerf gelecek dediler oğlum. Twitter'da.
Yalan. Neredeler bu arada?
Kanka sen normal ölürdün biliyorsun değil mi bunu?
Bak DirectX on bir kalkmış kanka. O yüzden göremedim.
Hmm,
Değil mi? Şey yok. Yani buff'lar, nerf'lar yok.
Insertion in ten seconds.
Neresi?
hiçbir bilgimiz yok.
Insertion in five seconds.
Bunlar beş nokta
Hiçbir şey bilmiyorsan kale al o zaman.
Aşağısı, aşağısı
Aşağısı herhalde.
Basement değil ya.
galiba ele var, ele var şeyde bu arada garaja doğru.
Gym amına koyayım, gym.
Değil mi?
King.
Gym sanki. Aşağıda drone var. Adam gözükmedi.
Nerede o?
Kim öldü ama?
O şey striptizan öldü bu arada.
Şeyi de açmışlar, kırmışlar. C C'yi.
Ben geliyorum arka duvar açma.
Bekle. Bekle bir saniye, drone bırakma.
C C'de drone var mı?
Bırakıyorum, bekle, sakin ol.
Burada adam var.
C C'yi bıraktım şu an. Elektrik mi var?
Hmm.
Batu buraya gel Batu. Aşağıdan
Aşağıdan atmış.
You have located a bomb.
yapmış belki.
Bekle gidiyorum.
Oğlum adam. Barikat açıldı. Bari ya!
Lan ta oraya gitmiş usta. Ses duydum orada.
Benim çocuk içeride bu arada. Maybe just get in.
Yedi bu arada şey.
I guess there's no one else.
C, C C yedi, C C'de adam var C C'de.
Düşmüş düşmüş.
Lan oğlum bana gelmiş. Ya.
Yeah.
Fuck man.
One is in washroom.
Aldım elektriği de.
Washroom.
The defuser is no longer.
Bizimki
Ya salak herif.
Down to one friendly.
Kanka C C injure, Oryx dışarıda. Kayıt washroom'da. Pingimde burada biri var. Ela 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 pingim pingim. Pingim.
O pingin nerede?
Tam pingim.
Pinto.
Ela trap attı. Yerde yatıyor burada.
Duvarın arkası.
Bir daha Ela trap attı.
Mayın attı. Evet.
Kapının orada, lojistik kapısında. İki kişi, iki kişi. Lojistik kapı
Amına koyayım ebem
Ananı sikeyim.
sana geliyor.
sikildi.
Evet, gördü drone. Lojistik iki kişi kanka. Helal.
Ya. Sen injury vurdun mu?
Evet.
Vurdum vurdum. Biri hard solunda bunlar.
Biri lojistik. Ah.
Op four eliminated all friendlies.
Amına koyayım o hard solunda da adam duyuyorum bak.
Kestiği açıya bak. <laughs> Vay ananı sikeyim.
Ne? Kötü olan vuruşu.
Neyse buraya aldılar. Yani aşağı giderler diye düşünüyorum.
Muhtemelen.
Ee, yani aklıma bir şeyler geliyor da.
Dümdüz bunlara warehouse'tan girip mavi oynasak ne yapabilirler ki? Tepelerinden oynayalım mı?
Tepe değil de dur bakalım. Ya ben rush atmak istiyorum da.
At bakalım. Biz bunu alalım.
Yani tek
Need to use your drone to locate a bomb.
T C ise tabi olay C C gibi duruyor.
C C mi?
Hmm.
T C Valkyrie var. Kaydı aşağıdan atıyor bu gerizekalı. Thatcher alayım ya madem.
Al. <clears throat> Geçelim ya.
Açak. Claymore aldım. Evet, C C.
Ten seconds to insertion. Five seconds to go. A bomb must be located and defused.
Vigil bar tarafından oynuyordu bu arada.
O herif stripten çıkacak gibi hissediyorum ama.
Yine şu cam kırılmış ya.
Don't make it. Don't make it. Don't make it.
Açalım mı direkt? No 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 no.
No. Gel direkt gel. Salak herif ya. Nasıl taktik?
Stripte şey var.
Bomb has been located.
Çok iyi taktik.
Kay kayıt stripten oynuyor bu arada.
Ya stripten oynamak ne amına koyayım ya.
Ya şey yapıyor işte oradan arkadan vurmaya çalıştı da beni. Aman
Legion var. Cache'te rotasyon yok diyecektim. Yeni açıyor.
Ben Catwalk'un demin ne?
Cat var mı? Cat var mı?
Cat başına bakıyorum. Başında kimse yok da.
Olur.
Drone lazım oraya.
Ses. Ses ses ses.
Burada. Biri stok girişinde. Kayıt.
Belki kamera var orada. Valkyrie kamerası.
Bedroom tarafı oynamaya çalışıyorum ben ölmezsem. Hiç de drone'lamadım var ya.
Nice.
Amına koyayım. Shotgun bekliyor ya. Bedroom yanı şey mute shotgun bekliyor.
Volk öldü.
Mute içeride değil. Mute içeride değil.
Red var galiba.
Red öldü.
One op four remaining.
Son son bedroom tarafındaydı. Geliyor geliyor, sesini duyuyorum drone'la. Görmüyorum ama.
Bomb defusion initiated.
Ne? Cat mi var?
Protect the defuser.
C C yok. C C C şey construction construction.
Allah ben çıktım hiç. O adam Valkyrie kamerası koymuş buraya. Vay ananı sikeyim.
Op four neutralized.
Koyduğu kameraya bir bak bir usta.
Successful.
Adam dibimde shotgun'la beni misledi amına koydum malı.
O ne lan?
Zınk deyiverdik çocuğun surata.
Bence aşağı gittik.
Gidelim.
Benim kameramı banladık.
Ben torn alırım istiyorsanız.
Ah! Allah.
Oyna oyna.
Bunu herkes bunu alıyor.
Valkyrie geldi.
Yukarıda
Neden?
Kayıt geldi.
Ha, move speed arttırdığı için. Hmm, mantıklı.
Bence, bence gay.
Buna, buna move speed arttırdığı
Bence gay.
neyi alıyor neyi kanka?
için bunu şey, bu silahın altına
Tutamaç. Tutamaç, tutamaç.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Berkay drone geçiriyorsun. Olmuyor abi. Ayıp oldu ya.
Op four located a bomb. Protect it. Ten seconds to insertion.
New camera feed up and running.
Five seconds to insertion. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Barın içini kapattınız mı?
Kapattım. Okey.
Tamam. Stoğu da ben aldım.
Bir yer açıldı. Garaj. Ben beni gördün.
Kanka ben garajı da kesiyorum. Blue'yu da kesiyorum. Oraya reinforce attım.
Good job. Hala?
Alo.
Yukarısı mı? Yukarısı galiba.
Bir dakika.
Main'de toprakta şey var. Main'im var.
Ses, ses var.
Castle attım ben oraya.
Bir kamera baksanıza ya. Bak beni arıyor galiba.
Bakamıyorum kanka. Castle açıldı.
Nerede açıldı?
Şeyde Blue'da.
Garaj tarafı var yani.
Garaj da var. Eş öldü. Garajda da adam vardı bu çukurda.
Op four, last operator standing.
Açtı.
Aa! Ah helal.
Friendlies victorious.
Salak ya.
Öldüremedim lan onu.
Hostiles eliminated.
Var ya Berkay'ın götünü kurtardım bak.
Ölmedi lan oğlum.
Ah dedi. Abin orada Berkay.
Bir can kalmış lavuk. Ama son fişi çekmiş abi ya. Güzeldi güzeldi. <clears throat>
Bedroom mu? C C yani deneyelim. Kurmalarına izin verebiliriz. Yani aman duvar açmalarına izin verebiliriz belki.
Alayım mı Mira?
Derken
Seçenke geldi.
Savunması için.
Yok ya. Sen böyle doktorluk tarzı bir şey çektin gibi.
kalınlaştır bizim deriyi.
Peki. Ayıp ediyorum.
Ben size şöyle bir şey çekeyim.
Apkalın ederiz. Aa şey kaldı ama.
Secure the bombs.
Shotgun almadık.
İkinci yok. Onda kırıyorsun lan. Hayret.
üç yirmi dört. Kaçtı.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
O çok seri rotasyon açıyor ya şu çar. Hangi salak o şeyi büyüten?
Ten seconds left.
Sen misin Berkay?
Ben de öyle bir yeterim.
Berkay bedroom tarafı var.
Down to five seconds.
İyi.
Barikatladım ben buraya.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Amına koyayım ya. Amına koyayım adammış ya. Adam görmüş beni amına koyayım.
Aşkın yalanmış Batu.
Kankam Red'e ben bakarım ya kamerada.
Tamam. Aa siktir git bir tek attı.
Ananı sikeyim burası soft ya Berkay.
Bir haber. Dur ben atarım.
Yok.
Ha yok ki.
Mev Maverick main yakıyor bu arada.
Main duvarı da yakıyorlar.
Red sıkıntı biraz. Red kamera var mıydı?
Drone'luyorlar. Red'de kamera var da bakamıyorum şimdi. Hızlı push gelirse görürüm.
Adam Vigil aldı. Salak oynamayı bilmiyor. Vigil alamaz ki.
Red'e ben bakıyorum.
Öldü bir.
Tamam.
Camdaydı.
Ses duyuyor.
Ne?
Adam garaj girdi, garaj girdi, garaj.
İçeri mi girdi?
Evet evet site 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 girdi. Herif site'da. Yanıyor yanıyor. Red'e kaçıyor. Koridora kaçtı. Burada tam tam pingim, tam pingim. Plantlemeye çalışıyor. Smoke'ladı salak.
Oğlum şey, yeni çara ya.
Smoke'tan da görüyorum. İçeri gelecek, içeri geliyor. İçeri geliyor. İçeri geliyor.
Aldım.
Geri zekalı.
Kuramadan aldım.
Defuser aldınız burada.
Oğlum redimiz sıkıntı.
Garajı.
Beni pingledi.
Bakıyorum red'e de.
Red'e ben de bakmaya çalışıyorum.
Bu açılmıyor mu kanka?
Garajda bir vigil var.
Bu, bu ne bu?
Açılıyor açılıyor.
Kanka oraya ateş et, şuna ateş et. Açılıyor üstündeki şey.
Tamam açıldı.
Ee, gar- garaja bakıyorum. Garajda bizimki öldü.
One friendly remaining.
Ya construction bak. Construction. Evet.
İçeri girdi, içeri girdi.
Pink'te beş numarada. Kamerayı almaya çalışıyor da alamıyor.
Salak.
Sen.
Salak bu ya.
Kırdı kamera.
Construction'la bakıyoruz.
Ya.
Aa!
N T.
Mission failed.
Ya duvardan kesiyormuş. Aa, Ezi'ye bak.
My bad. Ay amına koyayım.
Anladım.
Eğimini sikeyim seni. Gel gel.
Ya.
Gel gel götünden kan alayım.
Rezalet ya.
Buraya bir daha gidek ya.
Gel.
Buraya bir daha gidek.
Gel gel.
Buraya bir daha gidelim de garajı kapatın ya.
Tamam, garaj
Ya bu yeni karakterin duvarı fazla O P ya. Bu ne oğlum böyle?
Değil değil. Çok da değil.
Impact'te açılıyor mu bu?
açılıyor.
Say no more fam.
Ya onlar onu den denedi de yani nereye kuruyor amına koyayım. Daha site almamışlar.
Say no more fam. Peki açıldığında sadece yukarı mı gidiyor, komple yok mu oluyor?
Impact'le mi?
Evet. Bütün
Yok
Ya yok oluyor
duvar mı patlıyor?
oluyordur diye.
bence ya amına koyayım.
Yok oluyordur diye tam.
Yok oluyor yok.
İyi, iyi, güzel, güzel, güzel. Güzel, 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 güzel.
Bir daha o özelliği kullanamıyor. Öyle yok oluyor.
Tamam. Armor almayana tekte.
Ben garaja atlıyorum şeye. Ama yardıma gelmeniz lazım garaja. Dördünü kapatamayabilirim.
Op four has located a
Geliyorum, geliyorum.
Kanka dört tane saat başka bilmiyorum.
bomb. Be ready for assault.
Geliyorum, geliyorum. Batuhan kardeşimizi yalnız bırakmayın.
Eyvallah, eyvallah.
Ten seconds to insertion.
Yarraklar şeyden geliyor ha.
Five seconds left.
Gelsinler bakalım.
Ha, buraya geçecek kadar yapmış ya.
Op four located a bomb. Get ready to engage.
Oğlum bu
Abi
Ya.
tabi zaten
az önce ben denedim, öldüm amına koyayım. Aynı yerden spam mı denilir ya? Biraderim manyak mısın ya?
go chill, bro, don't chill. Nasıl domalma oğlum.
Buraya oynuyorlar.
Çık geri.
Tuttum çık.
Geliyor. Nereye oynuyor? Bırakacağım şunu, bırakıp geri dönüyorum ben.
Ses duydum sadece, drone geçti duydum.
Ben bıraktım construction'ı.
Bizim adam öldü gibi. Garaj.
Bravo var. Bravo var.
Garaj var. Tamam, vurmaya çalışacağım girerse. Aa, içeri topluyor. Kamerayı aldı.
O kameraya alışık sıkıntı oldu ama.
Bana vuruyor bir de ya. Aim'imi sikti şu an. Aga construction gelirse siktiler beni bu arada. Geldi galiba.
Bir saniye sakin ol, pushluyorum. Construction kamera.
Side, side girdi.
Construction bakıyorum. Site mi girdi?
Galiba ses duyuyorum side'dan.
Ya gene bu. Aman kodum. Siktir. Site site öldü bir.
Ben construction temiz duruyor. Yani bedroom temiz şu an. Ama construction da temiz.
Şu kamerayı almamız lazım. O kamera çok siktir boktan oldu ya.
Yani
Görüyorlar bizi.
Kanka bu construction bende, rahat olun.
duvar var.
Tamam.
Pot yiyorum bir yerden.
Twitch var.
Ha şey var. Zero var, zero.
Bilmiyorum. O da olabilir.
Vurdum vurdum zero. Bir tanesi cam.
B camında adam var mı?
Var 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 var. Bana sıkıyordu.
Geçti sağ. Construction camı.
Kanka iki tane var orada camda. Üç üç girdi girdi. Üç kişi. Cam girdi.
Amına koyayım, bir canı var,
Op four,
Defuser bende tamam.
bir canı var kanka.
last operator standing.
Tamam tamam defuser bende.
Tamam, bedroom bir canı var, iki değil.
Nerede o?
Construction.
Construction, construction.
Friendlies victorious.
Nice oğlum, nice oğlum.
Oh.
Hostiles eliminated.
Yeni sezona hızlı başladık ya.
Nice.
Hi YouTube. Yeni sezonu güzel beğendik. Oyunun optimizasyonu güzel olmuş. En azından mouse hareketlerini düzgün algılıyor artık oyun. Şaşkın bir şekilde. Hemen kardeşlerimize onurunu atalım.
Hmm. Verelim ovalarımızı.
Olmazsa olmaz. <clears throat> Takımı da geri çekelim.